Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman. Bugün Far Cry 5'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dul bırakan görevi aldım. Buraya ışınlandım. En yakın burası vardı. Hızlı seyahat yaptım. Şimdi burada bir dakika. Araba yok mu? Aa, şurada var. O helikopter bile var. Helikoptere gidelim biz. Gel kızım.
If you close your eyes, you can pretend you're not surrounded by shit.
Evet evet, bin. Bindin mi?
Time for a ride along.
Hadi gidelim. Zaten yakındayız hemen.
All right, Deputy. The cult's got the Widowmaker locked up at the grain elevator. You're sure to run into some Peggies there, so be careful.
Şöyle yakınlara inelim bir yere. Hadi aksiyona dalıyoruz.
Watch my back.
Buradan geçemiyoruz. Aferin kız. O ne lan? Yırtıcı hayvan var orada. Dur, şuraya içeri girmem lazım benim. Anahtar lazım. Hayda, anahtar nereden bulacağız? Oy.
On the move.
Gel lan buraya. Aa, anahtarı buldum.
Getting too old for this.
Çıkarmam lan seni. Şimdi saldırısı maldırısı seninle uğraşamam. Aha. O aleti bulduk. Bin. Gel kızım gel. Hadi gidiyoruz.
Road trip.
Çekil lan. Dal kızım şunu. Helal olsun be, ikisini birden indirdi. Yıkarak geç. Geçeriz.
Holy shit, you did it!
Ana!
You took back the Widowmaker!
Bizim kız şey oldu. Öldü.
You now. Ram it right back down their fucking throats. My daddy put cannons on that thing. Don't be shy, deputy.
Ben de böyle öldürürüm bunları. <laughs> Çekil lan. Bizim sivillerden biri de gitti ya yanlışlıkla. Neyse. Bak kız gitti. Niye öldü o? Vay. Ateş etmesi de var. Lan şu şey nereden geldi ha? İyi gidiyoruz iyi. 6 tane barikat kaldı. Evet son kaç? 5 barikat kaldı. Şu ateş etme olayı çok güzel ya. Çok sağlam güzel tır.
Hit those sons of bitches. Better yet, honk that horn every time you do, so I know when to cheer.
Bizim kız da öldü ya. Ya bir çekilin şuradan geyikler. Ne çabuk patlıyor be arabalar. Ay Allah'ım ya. İnsanlar yetmiyor bir de geyikler çıkıyor karşıma ya. İyi son 2 barikat kaldı. Tamam o da okey. Aha ayı var. İneklere saldırıyor. Lan patlayacak araba, biz de patlamayalım. Aa daha yeni patladı. Oo uçak da patladı.
The way you're handling that rig would make my Proud, Deputy. Now bring her on home to Fall's End where she
Nereye götüreceğiz bunu? Dur bakayım. Ha şuraya.
belongs.
Ha iyi, orada görevimiz de varmış. Onu da alırız hem. Lan tırın camı falan patlamış hep ya. Neyse olsun. Aldık sonuçta. İyi, gittiğimiz yerde ana hikaye görevi de var. Onu da almış oluruz. Aa şurada. Gitmeden alsam mı onu? Dur bir dakika. Dur onu alayım da öyle gideyim. Reis dur dur.
I need your help again. The folks you saved at Woodson's farm told me that the cult has a defector. He sought refuge with the resistance at the Silver Lake Trailer Park, but I've been in the dark ever since. There's no telling when the Lord will lift the burden of the wounded off my shoulders. Go to the Silver Lake Trailer Park and make sure that young man is safe and sound. We need to open forgiveness.
Tamamdır. Sen merak etme.
If not, we're no better than the cult.
Tamam. Atlama gemisi.
Fall's End is safe.
Görevi bitsin. Bakalım. En yakın hangi görev varsa onu yaparız.
Dead, I suppose.
O ne lan? Tamam mı? Merime ile konuş. Konuşalım.
See the day. Rides pretty smooth, don't it? I gotta say, Deputy, seeing my dad's truck rumbling home sure brings back memories. I'd stand out here every time he came back, just like this, waving him home. You definitely got the grit to handle her, and more importantly, you got the heart.
Babasının tırıymış.
My dad would have liked you. If you ever need to use the Widowmaker, you don't even gotta ask. In the meantime, I'll keep my ear to the ground. If I hear anything that's worth your while, I'll let you know. Thanks again, Deputy.
Sen de sağ ol. Şimdi bakalım görevlerimize neler var. Tamam, bunu yaptık zaten. Şu atlama gemisine gidelim.
Evet, burada araba çağırmamız var mı? Var. Dur bir dakika, şuradan şey yapalım. Bizim kız da canlanmamış. Kimi alsak? Şu helikopteri çağıralım.
Ready or not, here I come.
Dur bakayım, oraya en yakın neresi var? Şey yapalım, hızlı seyahat yapalım. Oo, burası gideceğimiz yer. Tamam, şuraya bir hızlı seyahat yapalım.
Deputy, John Seed and his goons nearly siphoned every last drop of our fuel.
Kim o?
So before things get dire, hijack a couple of Eden's Gates gas tankers and bring them to Fall's End.
Bir saniye, şurada bizim şey de vardı. Yakın mı orası?
It's Ray Ray at the pumpkin farm.
Balkabağı çiftliği.
I don't know what to do.
Dur şu balkabağı çiftliğine gideceğim önce.
And keep us rolling.
Orayı kurtarayım bir.
Got some trouble just up ahead.
O köpeği kurtaralım. Ha, burada düşman helikopteri var. Bizim kız öldü mü lan? Hayda, ölmüş. Neyse şu bitiyor. Dur onu çağıralım. 30 saniyesi kalmış. Aa, şurada bir tane ana görev var. Kim o? Kim bu ya? Ne bu, yaralı mı ne?
I've heard a dog barking out at Ray Ray's for the past few hours.
Tek şu silah, bu ne ya?
Something ain't right because he's usually so quiet.
Evet, Boomer diye bir görev açıldı. Aa, burada da bir tane var. Ha, o şey, tamam. Köpeğin görevi o. Köpeği kurtaracağız ya. Onun görevi, tamam. Ha, bak burası. Dur şu kızı çağıralım. Çatışmaya girmeden. Benim has elemanım ya.
Aslan parçam.
Someone's playing.
Siz bu köpeği niye kapattınız lan buraya? Nasıl açacağız bunu? Geber. Ana kurtulmuş bizim fıstık. Gel bir seveyim seni. Lan çatışma ortasında köpek seviyoruz ya. Amanın. Sis attılar. İyi tamam. Bizim kız halletti buraları. Yine her zamanki gibi Boomer. Artık Boomer da bizim şeyimiz. Elemanımız. Geberin lan! Helal kız sana. Topla topla topla. Ne varsa topla. Bu kim? Evet, Boomer'ı kurtardık. Güzel. Aa, şunu da patlatayım gelmişken, dur. Benim gideceğim yer. Şunu bir iptal et. Heh, şuraya gideceğim ben. Yine şuraya ışınlanırız da. Şurayı bir patlatayım ben, dur. Nerede bizim taramalı silahımız? Niye patlamıyor lan bu? Allah Allah, hala patlamadı ya. İşte bu.
Here I go.
Şimdi ışınlanalım kızım. Evet, neredeyiz? Heh, şu tarafa doğru gideceğiz. Ha, şu görünen yer işte. Gümüşgöl Karavan Parkı'ymış orası. Ne oluyor lan?
Look out, Deputy. I just got word that the trailer park has been surrounded by cultists. They think we've kidnapped the defector, and they're gonna do power to save him.
Burada şey var mı? Alarm çağırma şey var mı?
Cornered.
Yok herhalde.
Fast.
Direkt alabiliriz.
We're not alone.
Neredesiniz lan?
Watch my back.
Bastard.
These sinners are gonna learn they
Nowhere to go now. I bet Joseph never talked about this.
Gel lan buraya. Saklanma oğlum.
I could use a drink right about now.
How's it going, mister?
Hey there, Missy. Girl.
Defektörü koru.
Peggies are trying to take him back.
Aa, bu taraftan gelenler var.
Moving out.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Kim o? Gel lan buraya.
I bet Joseph, you're not even trying to hide, are you?
Aferin kızım sana be.
Got him.
Aha, aha gelenler var. Gel lan buraya gel. Anam suratıma bomba attı. Lan sistem bir şey görünmüyor. Gel buraya.
I can keep this up as long as you like.
Gel lan. Nereye gidiyorsun?
The road! The road! They're there!
Var mı gelen? Aha buradan gelen var. Gelsin gelsin. Lan vuramadım şunu. Tamam. Aha.
Peggies are trying to take 'em back.
Aferin lan sana. Dur.
Deputy, I dug up as many resistance members as I could find. They're gonna meet you at the nearby docks.
Don't let them take me.
Kes sesini.
Thanks for taking care of Fall's End for us.
Get me out of here.
Resistance members are on the way. Bring the defector to them.
Bizim kız öldü mü yine? Hayda. Şunu seçelim bari.
They won't stop coming.
Gotcha, on my way. Moving.
Seni görmesinler de.
Too easy.
Please, forgive me.
Blow me!
Leave him right here. We'll take care of the rest.
Come on, over here.
Is he all right? Put him down. We got your back.
We got incoming fire!
Aha, düşmanlar geliyor.
Peggy's get near us!
Nerede onlar?
Now you Sweet shot!
Kim lan o sıkan? Gel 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 gel.
Turning the other cheek. That is the righteous path. Great job, Deputy. We've shown that we can open our arms and embrace those who have been led astray. And there will be others. You've solved every problem I've put before you. The Lord will guide you now.
Putting other people ahead of yourself.
Next time you're in Fall's End, come by the church.
That's decent of you.
There's always time for a prayer.
Evet. Başka ne görevimiz var? Tarikatın yakıt tankerlerini ele geçir. Kurtarmadığımız asker varsa onları kurtarsak. Dip kuka diyor. Aa bak burada iki tane karakol var mesela. Hızlı seyahat yapılamaz. Niye?
Are you the one who freed Falls End?
Ha, şimdi yapabiliriz herhalde. Görev tamamlandı. Dur bakayım. 143 metre sonra görev var. Dur.
It's time.
Gidelim ona. Aa, iki tane hem de.
Bu ne, iki tane ayrı ayrı? Aynı adamdan mı ikisi de?
Killing those cult freaks ain't a chore. It's a pleasure.
Bunda bir hata, bunda bir hata var. Konuşulmuyor. Yok. Dur. Şimdi ışınlanabiliriz. Mesela şuraya bir hızlı seyahat. Evet. Nereye gideceğiz biz? Tapınak diyor. İlk şuna gidelim. Burada araba var mı? Etrafta araba yok mu? Bakalım bir. Hayda, araba yok. O zaman direkt taban vay.
Fool me once, shame on you. Fool me twice.
Faith konuşmaya başladı yine.
None of us are perfect. We all make mistakes from time to time, even myself.
Nerede burası?
Foolishly,
Tepede gösteriyor.
mutual understanding. Foolishly, I thought
Buradan çıkabiliriz herhalde oraya.
that trust has been broken again and again. So there will be no more interference, no more distractions, no more pity.
Bir dakika. Hadi patlasın be. İşte bu.
This is the will of the Father.
Başlatma lan babandan. Şimdi karakol basacağız.
Get ready. It's slaughter time.
O ne lan? Aman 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 düşme. Az daha gidiyorduk.
Changing position.
Şöyle bir etrafa göz gezdirelim. Ne var ne yok. Bizim askerimiz daha dolmadı mı süresi? Dolmamış. Operasyon başladı. Lan destek de çağırdılar ya.
Eat a bag of dicks, you sick fucks! Eat shit and die! Moving!
Medeniyet puanı kazandık. Meziyet mi medeniyet mi? Neyse işte. O ne lan? Fırlama sesi mi ne o? Salayım mı şunu üstlerine? Lan bu kim? Saldır oğlum saldır. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ne diyor bu?